Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, çantamda ne var videosu yapacağım sizlere. E, birazdan dışarı çıkacağım onun için. E, bu çantamı dün aldım beş liraya. Kot bir çanta. Şuralarda e, özür dilerim elim geldi. Şuralarda düğmeler var. Şöyle. Şöyle cepleri falan var. Dün aldım beş liraya bunu böyle. Arkasında hiçbir göz yok. Evet. İlk şu öndeki gözlerden başlayalım. Şu gözde bir tane peçete var. Başka bir şey yok. Bu gözde ise bir tane kulaklık var. Burada ise başka bir şey yok yine. Evet. Şimdi şurayı açtığımızda açamadım. Özür dilerim. Bekletiyorum size. Evet, açtım. Açtığımızda şöyle görüyorsunuz. Bu toka bir tane hemen bağlamak için havalar biraz sıcak, yani o kadar sıcak değil de. Şu anda ben iPhone çekiyorum, iPhone'la çekiyorum videoyu. iPhone'un kabı veya ben gözlük takıyorum. Bu da gözlük kabım. Şöyle. Bir tane daha kulaklık çıktı içinden. Düzgünce koyalım da. Bir tane Emotion'ın Romance parfümü. Çok güzel kokuyor. Tavsiye ederim yani. Çok güzel. Ee, iPhone'un şarj aleti. Bu yani şarjı çabuk bitiyor. Onun için yanımda taşıyorum ne olur ne olmaz diye. Ee, cüzdanım. Bunu diğer videomda göstermiştim. Yani göstermeye gerek yok diye umuyorum. Makyaj çantam. Bunu sonra göstereyim. Not defterim. Ama okul için değil, mesela şöyle. Ne çekeceğim, videolarımı falan yazacağım. Günlük kullandığım telefonum. C üç. Şöyle yapayım. Hatıra defterim. Ne olur ne olmaz diye yanımda taşıyorum bunu da.
Çünkü bir keresinde annem okumuştu. Kalem. Başka var mı içinde bir şey? Yok. Evet. Şu çantaya gelecek olursak. Şöyle açalım. Şöyle açılıyor. Bu normalde aslında normal bir çantaydı. Şöyle şurada uzun bir sapı vardı şuralarda. Ama ben onu çıkarttım. Eğer çanta olarak kullanmak istersem takıyorum yine orada. O da askılıkta, sapı askılıkta duruyor. Ama böyle kullanmak daha cazip geliyor bana. Hem çantalarıma da sığıyor küçük olduğu için ve içine de çok şey alıyor. Şöyle yapayım hemen. İçinden hemen bir Avon'un body mist'i çıkıyor. Çok güzel kokuyor yani vücut spreyi. Çok güzel kokuyor. Kolonya gibi ama değişik bir koku. Yani hemen parfüm sıkmak yerine bunu hemen vücuduma sıkıyorum, koluma falan filan. Gerçekten hoş bir koku yayıyor. Özellikle ben bu çantayı e, okul çantama da koyuyorum. Okul çantama da koyuyorum. Hemen beden dersinden çıkınca hemen sıkıyorum veya okulda ne olursa olsun. Kendimi kötü hissettiğimde falan. Gerçekten de çok hoş bir koku yayıyor. Bu da Shein'in Is Fun rolonu. Açmama gerek var. Şöyle işte. Bunu da yeni aldım. Altı buçuktu galiba. Bu da gerçekten çok hoş kokuyor. Tavsiye ederim bunu da. Yeni kullanmaya başladım ama çok memnunum. Bu aynam kalpli. Çok severek almıştım bunu da. İki taraflı. Şöyle. Evet. Um, bir tane oje parlatıcı cila. Bir tane Color Me'nin lip curl. Şöyle göstereyim. Ama bunu okulda sürerim diye almıştım ama renkli çıktı. Yani dudağa renk veriyor, renk vermiyor falan sanıyordum ben. Ama renk veriyormuş. Okulda kullanamıyorum yani. Ben de günlük hayatta falan kullanırım. Bu da okulda kullandığım rimelim. Renksiz rimel. Kal, kalın. Evet, burada bu kadar. Bunun içinde de bir de şöyle fermuarlı bir göz var. Onun içinde ise kulak çöpleri, tel toka ve pamuk pedler var. Evet, bu çantam bitti. Evet, bu çantamda ne var videosu da bitti. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı unutmayın.